Ülkü Tamer'e ait bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi çekimli bir eylem değildir? Eylem görevinde kullanılan, yani fiil görevinde kullanılan her sözcük çekimli eylem olarak da adlandırılır. Yani çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Çekimli eylemler kip eklerini alabilir. Kip ekleri de haber kipleri ve dilek şart kipleri olmak üzere iki gruba ayrılır. Şimdi altı çizili sözcüklere bakalım. Yenilmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem ır ir dediğimiz geniş zaman kipiyle, yani bir haber kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla buna çekimli eylem dedik arkadaşlar. Pekiştirmek sözcüğü de bir eylemdir. Yine bu eylem de arkadaşlar ır ir dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da aldık. Birleşmek sözcüğü de bir eylemdir. Eylemlere eklenen makta veya mekte ekleri yor veya ar anlamlarını karşıladığında bunlar da kip eki olur arkadaşlar. Burada geçen mekte eki yor anlamını karşılamaktadır. Yani birleşiyor fiilinin anlamını karşılamaktadır. Dolayısıyla birleşmek sözcüğü burada eylemdir. Mekte eki de burada kip eki görevinde olduğu için buna da çekimli eylem dedik arkadaşlar. Unutmak sözcüğü bir eylemdir. Ancak bu eylem dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Artık eylem olmaktan çıkıp bir eylemsi olmuştur. Dolayısıyla buna çekimli eylem diyemiyoruz. Bizim cevabımız dört, yani D seçeneği olur arkadaşlar. Beşinci sözcük ise değmek fiilidir. Bu fiil yine ar er dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.